Şimdi güvenli bölge oluşturulması aslında kavramsal olarak tabii biraz önce de söyledik, güvenli bölge değil aslında. Amerika Birleşik Devletleri'nin istediğiyle Türkiye'nin istedikleri farklı şeyler gibi duruyor. Bunun temel sebebi bu meselenin Suriye'nin geneline ilişkin bir konu olmaması ve dolayısıyla Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne geldiğinde Güvenlik Konseyi'ndeki Rusya ve Çin'in bu meseleye büyük ihtimalle veto hakkını kullanarak hayır diyeceğine yönelik bir endişe var. Ve Suriye'nin genelini ilgilendiren bir konu değil güvenlikli mesele ya da güvenli bölge. Daha çok NATO toplantısının sonucunda da o çıktı. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında. Burada aslında yine bu uluslararası meşruiyet bağlamında ve güvenli alan, güvenli bölgenin yani hem askeri bakımdan nasıl uygulanabileceği hem de diğer riskler bakımından. Bunlar stratejik riskler olabilir veya doğrudan doğruya IŞİD'den kaynaklanan riskler olabilir. Şimdi 4 tane aslında ihtimal var. Bu güvenli bölgenin veya Amerikalıların ifadesiyle IŞİD'den arındırılmış bölge olarak kendileri tabir ettiler. Türkiye bunun IŞİD'den arındırılmış bir bölge olarak değil. Çünkü Türkiye koalisyona, IŞİD karşıtı koalisyona desteği de savunmaya yönelik destekti. Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrı başından beri ofensif bir davranış, saldırıya yönelik bir IŞİD'le mücadele stratejisi izliyordu. Türkiye daha çok savunmaya baz alan, temel alan bir strateji izlemişti. Sadece geçen haftaki olayda ve ondan sonra yapmış olduğu bombalama, hava bombardımanında bu şeyinden vazgeçti, politikasından vazgeçti. Şimdi Türkiye kendi başına oluşturulabilir. Bu neredeyse yani askeri olarak ve karşılaşacağınız maliyetler bakımından biraz imkansız gibi gözüküyor. İkincisi Birleşmiş Milletler meselesi var ki onun ihtimal dahilinde veya masaya böyle bir şeyin gelip gelmemesi konusunda çok fazla bir şey yok. Güçlü bir ortada durum yok. Üçüncüsü NATO bağlamında böyle bir şey var. NATO'nun da yaptığı toplantıda böyle bir meselenin gündemde olmadığını, en azından NATO'nun gündeminde olmadığını, Amerika ile Türkiye arasında olduğunu, bir de bu meşruiyet bağlamında tartışılacaksa IŞİD karşıtı koalisyona katılan ülkeler tarafından verilecek meşruiyet olabilir. Yani tıpkı, gerçi tabii onu uluslararası bakımdan meşru saymak mümkün olmaz. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak operasyonunu hatırlarsak orada ne yapmıştı? Kazananlar Koalisyonu demişti adına ve Evet, ya da İstekliler.
İstekliler Koalisyonu.
Ve 63 ülkeydi sanırım. O ülkelerin kendisine vermiş olduğu desteği bir çeşit uluslararası meşruiyet temel alarak şeye taşımıştı. Yani hukuki bir zemine taşımaya çalışmıştı ama bu gerçekleşmedi. Şimdi bu birinci ayağı çok önemli. Yani uluslararası meşruiyet olmadan veya bu ülkeler, büyük ülkeler arasındaki meşruiyet olmadan böyle bir şeyin yapılması son derece zor gözüküyor. İkinci önemli nokta ise güvenli alan bölgenin veya IŞİD'den arındırılmış bölgenin nasıl uygulanacağı konusu. Şimdi aşağı yukarı haritayı, Türkiye'nin güneyini, Suriye'nin kuzeyini Cerablus bölgesiyle, yani Halep'in kuzeydoğusunda Türkiye sınırında Cerablus bölgesiyle daha batıda yer alan Azez bölgesi arasındaki aşağı yukarı 160 kilometrelik bir alanı kapsıyor bu bölge ve 40 veya 50 kilometre civarında bir derinlikte Suriye'nin içine doğru giren bir şekilde oluyor. Şimdi burada 3 tane farklı grubun olduğunu aslında görüyoruz. Bir PYD unsurları var, iki IŞİD unsurları var ve Halep'in şu anda kuzeyden Halep'i sıkıştırmış rejim muhalifleri, yani Özgür Suriye Ordusu olarak <coughs> tarif ettiğimiz bir şey var, unsur var. Ve tabii Özgür Suriye Ordusu'nun içerisinde de parça parça El Nusra gibi Türkiye'nin de terör örgütü olarak ilan ettiği gruplar var. Şimdi bu resmi bambaşka bir hale getiriyor. Yani bu bölgenin uygulanabilmesi ve sürdürülebilir hale getirilmesi açısından bunun sadece güvenli bölge uçuşa yasak, havadan da uçuşa yasak bölge ilan ederek sadece bombalamayla bu bölgenin ve asker sokularak bu bölgede sadece tutulması bu alanda imkansız hale geliyor. Yani imkansız da dememek lazım belki, maliyeti çok yüksek olabilir. Çünkü IŞİD için bu bölgenin tam ortasında yer alan Dabık bölgesi, daha önceki programlarda da konuşmuştuk. Bu bölge IŞİD açısından savaşı sembolik hale getirebilir. Yani stratejik olmaktan çıkararak sembolik hale getirebilir. Dolayısıyla bu IŞİD'in hem Türkiye'ye yönelik hem de rejim güçlerine veya güvenli bölgesindeki yer alan askerlere yönelik konvansiyonel topyekün bir saldırısını beraberinde getirebilir. Bu bildiğimiz manada bir çatışma, bir savaş senaryosu demek. Yani bunun gerçekleşme ihtimali de çok öyle zayıf bir ihtimal falan değil.
Üstelik uluslararası koalisyon yoksa bu bölgeyi korumak adına kullanılan ve bu tabii maliyeti çok daha yüksek bir şeye
Yoksa tabii ki.
Ama
dönüşüyor.
Tabii ki.
olmayacağı da söylenmiyor. Taahhüt vermek ayrı bir şeydir. Çünkü burada hani o defakto olma durumu odur. Onu altını çizmekte tekrar
Tabii. Fiili olma durum.
Ama işte burada hangi asker bu tehditle karşılaşacak?
bir fiili durum.
Amerikan askerleri kalmayacak büyük ihtimal.
Hiç kimse yok.
Dolayısıyla sadece uçuşa yasak bölge ilan ederek bir alt coğrafyayı, topografiyi şey hale getirmek, güvenli hale getirmek, yani
Hiç kimse yok.
Şimdi bu noktada mesela.
kime karşı güvenli hale getirmek, o çok önemli.